Hayat bir yüzeyin alanı 200 cm kare olan kare şeklindeki bir kartonu aşağıda gösterildiği gibi ortadan ikiye katlayıp kesikli çizgiyle gösterilen yerden kesiyor. Hayat kestiği parçayı atıp kalan parçayı açtığında oluşan şeklin çevresi kaç santimetredir? Hemen şeklimizi açsaydık bu şekilde açıldığı zaman şöyle bir şey oluşur. Kesilen bölge, kesilen bölgenin devamı ve şeklin tamamı diyoruz. Bize bu şeklin çevresini soruyor. Önce ben diyorum ki bu kare şeklindeki kartonun alanı 200 ise bunun kenarı kök 200 santimetredir. Kök 200 kimdir dersem 100 çarpı 2, yani kök 200'den kastımız 10 kök 2'dir. Anlayacağımız bu kare şeklindeki kartonun bir kenarı 10 kök 2, diğer kenarı 10 kök 2, diğer kenarı da yine 10 kök 2'dir diyoruz. Peki karşı kenarda 10 kök 2 denk olan yer neresidir dersem bakın şurasıdır. Şu 1, 2, 3 parçanın toplamı da 10 kök 2'dir. Çünkü ben bunu şöyle öteleseydim burası tamamlanırdı. Şu ana kadar elimizde 40 kök 2 oldu. Başka neresi var dersek bakın kök 18 olan yer var. Yani şurası kesilmişti. Burası kök 18, karşısı da kök 18. Yani iki tane de kök 18'imiz var. Kök 18 kimdir dersem 3 kök 2'ye 3 kök 2'dir. Bu da ne yapar? 6 kök 2 yapar. Topladığımız zaman da 46 kök 2 yapar. Anlayacağımız şeklin çevresi 46 kök 2'dir. Yani şöyle 10 kök 2, 20 kök 2, 30 kök 2. Şu 1, 2, 3 parçanın toplamı da 40 kök 2 yaptı. 3 kök 3 burada var. 3 kök 3 de karşıda varsa 6 da buradan geldi. Bunların toplamı da 46 kök 2 yaptı diyoruz. İkinci sorumuz. Kuzey, Çınar ve Ali birlikte Lunapark'a gidip bir dönme dolabın farklı kabinlerine binerler. Ali'nin bulunduğu kabinin zeminden yüksekliği 12 metre, Kuzey'in bulunduğu kabinin zeminden yüksekliği 4 metredir. Buna göre Çınar'ın bulunduğu kabinin zeminden yüksekliği metre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş bize. Hemen yerlerini belirleseydik. Bakın Ali'nin bulunduğu yer burası. 12 metre yukarıda. Kuzey'in bulunduğu yer ise 4 metre yukarıda. Buradan sonra kaç kabin var dersem bakın 1, 2, 3, 4, işte 5 kabin, 4,5, 5 kabin var diyebiliriz. Şu aradaki mesafe nedir diye baksam 8 metredir. 8'i kaça bölsek? İşte 5'e bölsem 1.6 civarında, yani 1 ile 2 arasında bir şey çıkar. Yani burası 4 ise burası 6 civarı, burası 8, burası 9, 10 civarı. Burası zaten 12 ve 12'den daha fazla diyebiliriz. Yani bizim sayımız 10'a yakın bir sayı olması lazım. Kesinlikle de 8'den daha büyük olması gerekiyor. Hemen şıklarımıza baktığımızda Birincisi de bize diyor ki 3 kök 5 yani 9 kere 5'in 45 yapar. Bu da 7'den daha kısadır diyebiliriz. Buna baktığımızda bu da 4 kere 15. 4 kere 15'in kaç yapar? 60 yapar. 60 zaten 64'ten küçük, yani 8 tamdan daha kısadır. Diğerine baktığımız zaman da 16 kere 5 yapar. 16 kere 5'in 80 yapar. Bu da yaklaşık olarak 9 tamdır diyorum. Bu ise 49 çarpı 3. 49 çarpı 3'ün de 157, 147 yapar. Bu da ne diyebiliriz? 12'den kesinlikle daha büyüktür. Bu zaten olmaz diyorum. O zaman olsa olsa kimdir? Ceyhan'dır diyoruz. Çünkü Ceyhan yaklaşık olarak 9'dur. 8'den büyük bir sayı. 10 civarında ve 10'dan küçük bir sayı olduğu için kök 80 olabilir diyoruz. Burada kesin değeri bulmanıza gerek yok. Çünkü sayıların aralıkları çok fazla olduğu için, bu sayıların aralıkları fazla olduğu için o kadar net bir değer bulmanıza gerek yok. Zaten yaklaşık değer sorusu bu. Evet, diğer soruya bakalım. Aşağıdaki hedef tahtasındaki her daire dilimi kırmızı ve beyaz olmak üzere iki tane bölgeden oluşmaktadır. Bu hedef tahtasında yapılan atışlarda beyaz bölgeyi isabet eden atışlar o dilimdeki sayının kendisi kadar. Birincisi bu. Yani 1 2'ye vurmuşsan 2 puan, 3 puan, 4 puan, 5 puan, 6 puan şeklinde ilerliyor. Sonra diyor ki kırmızı bölgeyi isabet eden atışlar o dilimdeki sayı tam kare sayı ise karekök kadar, değilse sayının yakın olduğu tam sayı kadar. Mesela şuraya vursaydık, yani bunun kırmızısına vursaydık kök 4 yani 2 puan kazanırdım. Eğer 2'nin kırmızısına vursaydık ne olurdu? Kök 2, yani bu da ne yapar? Yaklaşık olarak 1'dir diyeceğiz. Bu şekilde buna göre demiş, hedef tahtasına 2 atış yapan bir atıcının hedef tahtasının aynı dilimindeki farklı renklere ve renkli olan bölgelerine isabet etmiştir. Buna göre aşağıdakilerin hangisi bu atıcının aldığı puan olamaz demiş bize. Biz bunların puanlarını tek tek hesaplasaydık. Bunu hesaplamak için önce şunu bilmemiz gerekiyor ama. Dedik ki kök 1, kök 2, kök 3, kök 4, kök 5, kök 6, kök 7, kök 8 ve kök 9'un değerlerinin kime yakın olduğunu bilmemiz gerekiyor. Mesela kök 1 zaten 1 tama eşittir. Kök 4 2 tama eşittir. Kök 9 ise 3 tama eşittir. Burası 1,5'tan küçük. Burası 2,5'tan küçüktür diyoruz. Yani şunu demeye çalışıyorum. Kök 2 1'e yakındır. Kök 2 1'e yakındır. Kök 3 2'ye yakındır. Kök 5 ve kök 6 2'ye yakındır. Kök 7 ve kök 8 de 3 tama yakındır diyeceğiz. Mesela 1'i vursaydı. Beyaz bölgeye vursa 1 puan kazanır. Kırmızı bölgeye vursa kök 1 yani 1 puan kazanır. 2'yi vursaydık beyaz bölgeyi vurduğu zaman 2 puan kazanır. Kök 2 1'e yakın olduğu için 1 puan da buradan kazanırdı. Kök 3 3 puan kazanır. Artı kök 3 2'ye yakın olduğu için 2 puan da kırmızı bölgesini vursa kazanırdı. Diğerinden 4 puan kazandı. Kök 4 ise 2 puan kazanır.
Geldik buna 5 puan kazandı. Kırmızı bölgesini vursa kök 5 yani 2'ye yakın bir sayı. 6'yı vursaydı 6 puan kazanırdı. 6'nın kırmızısını vursaydı yine 2'ye yakın olduğu için 2 puan kazanırdı. Aynı şekilde 7 puan artı 3. Burası ise 8 puan artı 3. Niçin? Kök 8 çünkü 3'e yakındır. Şimdi puanlarımızı toplasaydık. Buna baktığımız zaman 2 puan kazanabilirim. Böyle bir şık yok. 3 puan kazanabilirim. Bakın böyle bir şık var. İşte 5 puan kazanabilirim. 6 puan kazanabilirim. Bakın 7 puan kazanabilirim. Böyle bir şık da var. 9 puan olmuyor zaten. 8 puan kazanabilirim. 10 puan kazanabilirim. Veya diyoruz burada 11 puan da kazanabilirim. Yani 9 puan kazanamıyoruz. O zaman cevabımız C şıkkıdır diyorum. Diğer bir sorumuz, kare şeklinde kare tekerlekli bisikletler düz bir yolda hareket edemeseler de aşağıdaki gibi bu bisikletlere özel olarak üretilmiş platformlar üzerinde hareket edebilmektedirler. Aşağıda eş tekerleklerin bir yüzeyin alanı 1125 cm kare olan kare tekerlekli bir bisiklet için hazırlanmış bir platform görseli verilmiştir. Tamam. Bu platform bisikletin tekerleklerinin kenar uzunluğu üzerinden geçtiği yarım silindirin yarım daire biçimindeki yüzeyinin uzunluğuna eşittir. Yani şunun kenar uzunluğu üzerinden geçmiş olduğu şu yarım silindirin veya yarım dairenin uzunluğuna eşittir diyor. Bu sayede bisiklet 30 tane eş yarım silindirden oluşan bu platformun üzerinde AB doğru parçasına paralel olarak ileri geri hareket edebilmektedir. Buna göre demiş AB uzaklığı nedir? Yani bize şu A'dan B'ye kadar olan uzaklığı soruyor. Peki biz bunu nasıl bulabiliriz dersek, bunu bulmamız için önce bu silindirlerin çaplarını bulmamız lazım ve bundan 30 tane olduğu için 30 çarpı R derim. Buradan da AB uzaklığını bulabiliriz. Yani ilk yapacağımız şey bu silindirlerin çapını bulmaktır diyoruz. Hemen bulmaya başlayalım. Diyorum ki madem bunun kısa bir kenarıyla bunun çevresi birbirine eşittir. O zaman ben diyorum ki bu karenin acaba bir kenarı nedir? Alanı 110.125 olduğuna göre bunun kenarı kök 1125'tir. Çünkü bir karenin alanı 1125 santimetre kare ise bunun kenarı kök 1125'tir. Peki 1125 kimdir derseniz 1125 225 çarpı 5, yani bu da kim yapar? 15 kök 5'tir. Buradan şunu anlıyoruz ki bunun bir kenarı 15 kök 5, yani bu silindirin yarım çevresi 15 kök 5'tir.
Peki ben bir silindirin veya bir dairenin çevresini 2 pi r'den buluyorsam bunun yarısını pi çarpı r'den bulabilirim. Yani tamamını 2 çarpı pi çarpı r'den buluyorsak yarısını pi çarpı r'den bulabiliriz. O zaman pi çarpı r dediğimiz sayı kime eşittir? 15 kök 5'e. Çünkü bunun yarısıydı. Buradan pi dediğimiz sayı 3 ise r dediğimiz sayı da 5 kök 5 çıkar. Yani 3'e böldüğüm zaman 5 kök 5 çıkar. Yani şu silindirlerin her birisinin yarı çapı 5 kök 5'tir. O zaman çapı 10 kök 5'tir. İşte çapı 10 kök 5'tir. Bunun gibi burada 30 tane olduğuna göre 30 tane 10 kök 5, 10 kök 5 eşittir kaç yapar? 300 kök 5 yapar diyoruz. Yani Denizli'dir. Gayet güzel bir sorudur diyoruz. Geçelim. Aşağıda verilen dikdörtgenler prizma şeklindeki kutunun üstten görünen kapağının uzun kenarı kısa kenarının 6 katıymış. Yani şuraya x dersem burası 6x'miş. Bu dursun bir kenarda. Kutunun kapağı uzun kenarı boyunca bu kenarın 1/3'ü kadar şekil 1'deki gibi açıldığında kutunun iç bölgesini gösteren dikdörtgensel bölgenin alanı 24'müş. Yani şurası 3'te 1'i. Bunu 3'e bölsem ne olur? 2x yapar. Yani 2x kadar açtığımız zaman zaten burası x'ti. Açtığımız zaman şu siyahla görünen yer 24'müş. 24 santimetre kareymiş. Bize bunu söylüyor. Bu da dursun bir kenarda. Daha sonra şekil 1'deki gibi açık durumda olan kapak uzun kenarı boyunca 3 kök 3 olarak şöyle ileri itildiği zaman şu dışarıda kalan parçanın uzunluğu nedir? Kısa kenar demiş de zaten bura kısa kenar oluyor. Burası nedir demiş bize. Önce ben şu x'leri bulsaydım. Şurada diyorum ki 2x ile x'i çarptığımız zaman 24 çıkacakmış santimetre kare. Çarptığımda ne olur? 2x'in karesi yapar eşittir 24'e. 2'ye bölersem x'in karesi eşittir 12 yapar. X dediğimiz sayı 2 kök 3 yapar. O zaman x dediğimiz sayı 2 3 bulmuşsak eğer, şurayı bakın siliyorum şimdi. Şu kısmını sildim. Yerine yazsak. Diyorum ki o zaman burası 4 tane kök 3 yaptı. Burası da 2 kök 3 yaptı. Çünkü burası x'ti, burası 2x'ti. Ben bu kapağı 3 kök 3 ileri sürersem eğer burada kalan kısım kök 3 olur. Yani dolayısıyla burada kök 3 kalmışsa burada geride de kök 3 çıkıntı kalmış demektir. O zaman bu oluşan çıkıntının kısa kenarı nedir dersek kök. Bir matematik öğretmeni birbirine bağlanabilen oyuncakların bağlantı yerlerine birer kareköklü ifade yazmıştır. Bu oyuncakları Sevilay'a veren öğretmen ondan oyuncakları üstünde yazılı kareköklü ifadelerin çarpımı rasyonel sayı olan bağlantı yerlerinden birbirine bağlayarak bir yapı oluşturmasını istemiştir. Sevilay oyuncakları öğretmen istediği şekilde bağladığına göre aşağıdakilerin hangisi Sevilay'ın Oluşturduğu yapı olabilir demiş. Şimdi önemli olan burada şurası rasyonel sayı yapacak demiş. Mesela düşün, kök 3'ü kim dışarı çıkarabilir? Kök 3. Yani kök 3'lü bir sayının çarpacağın sayı demek ki kök 3'lü bir sayı olması lazım. Burası 5 kök 3 olur, 3 kök 3 olur. Beni ilgilendirmez. Önemli olan şey şu kök 3'ten kurtaracak sayı kök 3'lü bir sayıdır. Veya 2 kök 7 sayısını rasyonel yapmak istiyorsan burada kim olursa olsun bilmiyorum ama yanındaki sayı kesinlikle kök 7'li bir sayı olması lazım diyoruz. Yani herkes kendini kurtarır. Biz de bunlara bakmaya çalışacağız. Bakalım şimdi. Önce sayıların değerlerini hem hatırlasaydık. Kök 80 kimdir? 16 kere 5'tir. Yani bu da kaç yapar? 4 kök 5 yapar. 45 kimdir? 9 kere 5'in 45'tir. Bu da 3 kök 5 yapar. Burası kimdir? 4 kere 5'tir. Bu da 2 kök 5 yapar. Geldik 48'e. 16 kere 3'ün 48 yapar. Yani 4 kök 3'tür burası. Bu kimdir peki? 25 çarpı 3'ündür. Yani bu da 5 kök 3'tür. 12 kimdir dersem 2 kök 3'tür diyoruz. Geldik diğerine. 63 kimdir? Tanış geliyor. Bu 6 kere 9 kere 7'nin 63'tür. 9 kere 7 olduğuna göre 9 kere 7. 9 kimdir? 3 kök 7 yazabilirim. Demek ki bu da 7'li bir şey olacak. Bu da 16 çarpı 7'dir o zaman. Bu da kaç yapar? 4 kök 7'dir şeklinde yaparsınız. Yani kırmızıyı kurtaracak olan şeyler kök 5'li şeyler. Maviyi kurtaracaklar kök 3'lü şeyler. Sarı ise kök 7'li bir yere gelmesi lazım ki rasyonel sayı olsun. Mesela bakalım burası kimdir? Burası 5 kök 5'tir. Yani ben bu kısmına kırmızı getirebilirim. Yani şu olabilir bakın. Veya bu da olabilir. Geldik diğerine. Kök üçlü bir şey olması lazım. O zaman kök üçlü. Şurası bakın 3 kök 3 farkındaysanız. Yani şu şeyin mavinin herhangi birisini şu kök üçlü yere getirdiğim zaman sıkıntı olmadan bunlar da rasyonel olur. Bakın bu da şurada vardır. Zaten şuradan göreceksiniz burası 2 kök 7'dir. Buraya mecburen sen sarıyı getirmen lazım. O da bu şekilde yerleştirilebilir. Yani cevabımız Adana'dır. Bu sorunun önemli olan yeri rasyonel sayı kim yapar? Yani kim kendini dışarı çıkarabilir? Kök 5'li sayıları, kök 5'li sayılar, kök 3 sayıları, kök 3 sayılar. Hakeza kök 7'li sayıları da kök 7'li sayılar dışarı çıkarabilir. Önemli olan yer burası diyoruz. Evet, diğer soruya bakalım. Duatlon koşu etabı ile başlayan, bisiklet etabı ile devam eden ve tekrar koşu etabı ile biten bir spordur. Aynı anda yarışa başlayan sporcuların sırasıyla bu etapları tamamlaması gerekmektedir. Bu yarışı etapları tamamlama süresinin toplamı en az olan sporcu ne yapacak? Kazanacakmış.
Birinci etap, ikinci etap, üçüncü etap bu şekilde bize göstermişler. Bir ilçeden düzenlenen festival kapsamında duatlon yarışı düzenlenmiştir. Aşağıda bu yarışı tamamlamayı başaran 4 sporcunun etapların her birinin tamamlama süreleri verilmiştir. Yani bu soru ne sorusu derseniz bir köklü sayılarla toplama çıkarma sorusudur. İkinci olarak da bu yaklaşık değer bulma sorusudur diyor. Hani sıralama sorusudur diyebiliriz. Buna göre demiş yarışı kim kazanır demiş. Önce ben şuradan başlasaydım. Diyorum ki burası kimdir? Burası bakın 2 kök 2'dir. Burası işte 5 kök 2'dir. Burası 4 kök 2'dir. Bunları topladığımız zaman da 9, 11 kök 2'dir diyoruz. Diğerine geldim. Kök 3 var. Buradan 4 kök 3 var. 4 kök 3 var. 4 4 daha 8. Burası ne yapar? 9 kök 3 yapar diyoruz. Bir diğeri kök 5'imiz var bir tane. Burada ise 9 kere 5'in 45. Yani 3 kök 5, 3 kök 5 var. Topladım 6. Burası da 7 kök 5 yaptı. Diğerine geldim. Kök 7 var. Demek ki bunlar da kök 7 olacak diyorum. 7 kere 9'un 63 olduğuna göre burası 3 kök 7 yapar. Diğeri ise 2 kök 7 yapar. Topladığımız zaman 5, bir de burada var 6 kök 7'dir. Bunları hallettik. İkinci aşamamız ise bunları sıralamamız gerekiyor. Yani sayıları tek tek içeri atmak gerekiyor. Hemen ben bunları içeri yazsaydım. 121 çarpı 2 yapardı. Bu da kaç yapar? 242 yapar. 242. Diğerine geldim. Bu da 81 çarpı 3 yapardı. Bu da kaç yapar? 243 yapar. Diğerine geldik. Burası da 49 çarpı, bu ise 49 çarpı 5 demiştik. Bu da kaç yapar? 245 yapar. Bunu da buldum. Diğeri 36 çarpı 7 yapar. Peki 36 çarpı 7'miz kaç yapar? 252 civarında bir şey yapar. 252. Yani diyor ki bize en küçüğü, en hızlısı, en erken geleni kimdir derse ben de kök 242'dir diyebilirim diyoruz. Yani Harun bu yarışmayı kazanmıştır diyebiliriz. Evet, güzel bir soru. Geçelim. Bora ve Işıl aldım verdim ben seni yendim tekerlemesiyle oynanan oyun için aralarında belli bir mesafe bırakıp karşılıklı durmuşlardır. Oyunun kuralları şöyle. Kısaca özetleseydim. Diyor ki birisi A noktasından başlıyor, diğeri ise B noktasından başlıyor. Her birisi her bir kelimede bir adım atıyor. Yani aldım, verdim, ben seni yendim şeklinde. Her birisi oyuna başladığı zaman 1, 2, 3, 4, 5 adım atıyor. Sıra diğerine geçiyor. O da 1, 2, 3, 4, 5 adım atıyor. Sıra diğerine geçiyor. Peki oyun nasıl bitiyor? Eğer bunların ayakkabıları uc uca gelse veya biri diğerinin üstüne gelse o oyunu kazanıyor. Bu şekilde bir oyun varmış. Sonra diyor ki oyuna ilk başlayan Bora. Burası önemli. Oyuna Bora başlıyor önce. Sonra Işıl devam ediyor. Bora başlıyor. Işıl devam ediyor. Bora başlıyor. Işıl devam. Böyle oyunumuz devam ediyor. Bora'nın ayakkabısının uzunluğu ise 512 cm. Diğeri ise 450 santimetreymiş.
Diyorum ki oyunu kim kazanmış? 11. adımında Işıl kazanmış. Buna göre diyor ki AB arasındaki mesafe kaç desimetredir diyor. Ya da kaç desimetre olabilir diyor. Bu da önemli. Çünkü bize verilen şey santimetre, sorulan şey ise desimetre cinsinden, bunu bulacağız. Bu soruda kesin değer bulmanıza gerek yok. Yaklaşık değer bulsanız bizim için yeterli. Hemen soruya başlayalım. Diyorum ki oyunu kazanan Işıl. Önce diyoruz Bora 5 adım atmış. Sonra Işıl da 5 adım atmış. Sıra gelmiş Bora'ya 5 adım atmış. Sıra gelmiş Işıl'a 5 adım da bu atmış. Bora tekrar 5 adım atıyor. Sonra Işıl bir adım daha atıyor ve 11. adımında oyunu kazanıyor. Buradan şunu söylemeye çalışıyorum. Yani Bora 15 adım atmıştır. Işıl ise 11 adım atmıştır. Bunu söylemeye çalışıyoruz. Peki Bora'nın her bir adımı kaçtır dersem 512 dediğimiz sayı 16 kök 2'ye denktir. Yani çarpı 16 kök 2 dersem Bora'nın attığı adım sayısı uzunluğu 240 kök 2'dir diyebiliriz. Geldik Işıl'a. Bu da 450. Yani 225 çarpı 2. Dolayısıyla bu da kimdir? 15 kök 2'dir diyebiliriz. Çarparsam 165 kök 2 yapar. Peki toplam adımın uzunluğu ne kadardır dersem 240 ile 165'i toplarsam eğer burası da kaç yapar? 405 kök 2 santimetre yapar diyoruz. Ve bu atılan adımların uzunluğu kesinlikle AB'den daha uzundur. Niçin? Çünkü ayakkabılar üst üste geldiğinden dolayı 405 kök 2'den daha uzun bir mesafe, daha kısa bir mesafedir. Eğer ucuca gelseydi AB uzunluğuyla atılan adımların uzunlukları zaten birbirine eşit olurdu. Peki 405 kök 2 kime yakındır diye sorarsak ya da kaç desimetredir diye yaparsam önce ben şunu yapıyorum bakın. Rengi değiştirdim. 405 kök 2 santimetre. Ben bunu 10'a bölersem kaç desimetre olduğunu bulurum. Ve burada ben yapacağım şey 405'i değil de 400'ü 10'a bölsem ne olurdu? Burası 40 kök 2 olurdu. Yaklaşık olarak cevabımız 40 kök 2 civarındadır diyoruz. Kesin değerini bulmanıza gerek yok. Çünkü burası 42,5 gibi çıkar. Bunu içeriye atmak zordur ve sıkıntı çekersiniz. Hiç gerek yok. Sen burada 40 kök 2 alsan yeterli. Çünkü verilen şıklar aralarında çok farklıdır. Çok fark olduğu için de 40 kök 2 bizim için yeterli bir sayıdır. Şimdi 40 kök 2'yi ben içeriye nasıl atarım? 40'ın karesi yani 4'ün karesi 16. Yani 1600 çarpı 2'den bunun cevabının yaklaşık olarak 3200 civarında bir sayı olması gerektiğini anlıyorum ben buradan. Şimdi geldik buraya. A şıkkına baktığımız zaman yaklaşık olarak 50 olsaydı burası. İçeriye attığım zaman 2500 yapardı. Burası 56. İçeriye attığım zaman ne olur? 6 kere 5'in 30, 30.025 civarında bir sayı olurdu. Burası 60 olsun mesela. 3600 civarında bir sayı olurdu.
Burası 65 olsaydı 6 7 42 yani 4 42 25. Bu da yaklaşık olarak 4225 civarında bir sayı olurdu deseydik. Dedim ki 3200'e en yakın olan kimdir diyorum. Bakın 3200'e en yakın olan yaklaşık olarak 30.000 3025 yani Bursa'dır diyoruz. 56'nın tam olarak karesini bulmana gerek yok. 55'in karesini bulsan da senin için yeterlidir diyoruz. Zaten bu sayılar çok büyük çıkıyor. Bu sayılar büyük çıktığı için atılan atımdan daha uzun çıktığından dolayı zaten olamaz. Bu çok kısa çıktığından dolayı olmaz diyoruz. Olsa olsa bunun cevabı kimdir? Bursa'dır. Bir de size şunu göstereyim. 55'in karesini nasıl alırsın? Bakın şöyle kısa bir yöntem var. 5'i yazıyorum. Çarpı. Şunun bir fazlası 6. 6 kere 5'in kaç yaptı? 30. O zaman 30.000 3025 diyorum. Yani 30 bunun baştaki iki basamağı, zaten son iki basamak her zaman 25. Veya şu 65'i nasıl alırım dersem 65 çarpı 65. 6 kere 7 diyorum. Bir fazlası 42. Zaten sonu 25 olacak. 4225 şeklinde alabilirsiniz. Bu yöntemi de kullanabilirsiniz. İşinize yarar. Bir marangoz yukarıdaki tahtaların kalınlıklarını değiştirmeden mavi tahtadan 2 kök 15 desimetre, bordo tahtadan 3 kök 5 desimetre uzunluğunda eş parçalar kesmiştir. Marangoz sadece kestiği bu parçaları kullanarak aşağıdaki eş kitapları yapmıştır. Buna göre marangozun yapmış olduğu kitaplık sayısı en çok kaçtır demiş bize. Ben de şunu diyebilirim. Bir tane kitaplık yapmak için ne kadar mavi kullandım dersem 2 kök 15 burada, 2 de burada kullansam toplam her kitaplık için 4 kök 15 kullanıyorum. Yani ihtiyacım olan şey bu. Ben de dedim ki 120'nin içinde acaba kaç tane 4 kök 15 vardır diye bulursam demek ki o kadar kitaplık yapacak kadar mavi tahta elimde vardır diyoruz. Diğer geldik bordoya. Bordoların birisi 3 kök, 6 kök, bu da 9 kök. Yani her birinden 9 kök 15 ihtiyacımız var. Bakalım buradan kaç tane çıkıyor. Önce birinciye baksaydık yeterli olan kitaplık sayısı ne kadardır diye bakabiliriz. 120 sayısını, şunu siliyorum. 120 sayısını kime böleceğiz? 2 burada, 2 burada, 4 kök 15'e böleceğiz. Ben bunu nasıl böleceğim derseniz eşleniyle çarpacağım ben bunu. Bakın şöyle. Ben kök 15'te bunu çarptım. Kök 15'te bunu çarptım ki şurayı dışarı çıkarmak için. Yani sonucumuz 120 kök 15 yaptı. Bölü şurası 4 kere 15 yaptı. 4 kere 15 60 yapar. 60'a böldüğümüz zaman cevabımız da 2 kök 15 yapar. Peki 2 kök 15 tane kitaplık çıkarmış. Bunun yaklaşık değeri nedir dersem içeriye attığım zaman kök 60 yapar. Kök 60 kimdir? 64'ten daha küçük bir sayıdır. Yani yaklaşık olarak 8 çıkmaz ama 7 tane kesin çıkar diyoruz. Yani 8. oluşmaz ama 7 tane kesin oluşur diyorum.
Geldik diğerine şimdi. Bunu siliyorum. Bir de bordoya baksaydık. Bordo ise 150 bölü. Her birinden 3, 6, 9 lazım. 9 kök 5 lazım. Yine aynı şekilde bunu da eşleniyle yani eşiyle çarpıyoruz. Kök 5 kök 5 şeklinde. Cevabımız 150 kök 5 bölü. Şu 5 kere 5'in 25 yapar. Dışarı 5 çıkar. 9 kere 5 oldu. 5'e bir bölseydim bunu 30 yapardı. 3'e bir daha böldüğümüz zaman 10 kök 5 bölü 3 yaptı cevabımız. Peki bu sayı kimdir dersem. Hemen bunu içeriye attım. Kök 500 yaptı. Bölü 3. Kök 500 kimdir? Eğer diyorum 22'nin karesini alsaydım 480 civarı olurdu. 23'ün karesini alsam 500'ü geçerdi. Demek ki bu sayı yaklaşık olarak 22 civarında bir sayıdır diyoruz. 22 bölü 3 dediğimiz zaman da yaklaşık olarak 7 tane. Yani 7'den fazla olur. Kesin ama 7 tane tam çıkar. Zaten diğerinde de 7 tane yapacak malzememiz vardı. Bunda da en fazla 7 tane yapacak malzememiz varsa demek ki en çok yapabileceğimiz kitaplık sayısı 7 tanedir diyebiliriz. Şimdilik iyi dersler. Görüşmek üzere.